Kızılhisar bardağı gibi. Koca Denizliler. Tamam, başlayabilir miyiz?
Başla.
Evet.
Büyük getireyim.
Soru şu. Sen kim değilsin?
Ben kim değilim?
Evet. Cevabı yaz, arkaya koy. Boş kalıyorsa arkaya koy.
İki cevap olabilir mi?
Şu ve şu. Hayır, gelecek sorular. Bir tane.
Bir cevap mı yazacağız?
Evet, eşleri değiştir. Soru şu.
Değişiyor.
Sen eşleri değiştir. İbrahim eş değiştir.
Gel gel gel.
İrem al başını.
Benim işim nereye gitti? Ya Allah ya.
Eşleri değiştiniz mi?
Hayır.
Soru şu.
Tek Aynı sırada değil mi?
Sen fark etmez. Hiç fark, karışık da olabilir. Soru şu.
Neyse soruyu cevap verelim.
Sen kim değilsin?
Ha biz bunu ha.
Aynı soru. Sen kim değilsin?
Ha.
Bunu karşımızdaki için mi kendimiz için mi?
Ama kendimiz için yapacağız ama karşımızdakine göre yapacağız.
Kendiniz için. Yok ya. Arkadaşlar, kendiniz için olan neyse cevap buraya yazıp arkaya koyuyorsunuz. Soru, sen kim değilsin? Hızlanıyoruz. Eş değiştir. Çabuk. Çabuk. Soru şu. Sen kim değilsin? Çabuk. Hızlı. Değiştir. Çabuk. Sen kim değilsin?
Soruyu ver.
Evet. Değiştir.
Eş nerede? Eş yok.
Değiştir.
Eşim yok.
Değiştir.
Gel oğlum gel.
Değiştir. Sen kim değilsin?
Ben bunu yazamadım ya.
Eş değiştir.
Adam geldi.
Değiştir.
Ben yazamadım bile. Eşler.
Çabuk değiştir.
Sen senin için yazacağım ben.
Sen kim değilsin?
Evet. Ben kim değilim?
Değiştir, değiştir, değiştir. Çabuk. Çabuk.
Yazamıyorum ki.
Boş geç arkaya. Sen kim değilsin?
Kafam karıştı hocam bir dakika.
Hocam şimdi ben bir şey sormak istiyorum.
Soru yok. Sen kim değilsin? Cevap var. Evet, değiştir.
Soruyu yanlış anladıysam.
Kendin için olanı yazıyorsun.
Kağıt bitti, altına geçebilirsin.
Sen kim değilsin? Eş değiştir. Eş değiştir.
Bir de gel, bir de gel.
Kağıdım bitti.
Al canım.
Ben seninle eşleşmek miyim?
Eş değiştir. Sen kim değilsin? Bir daha.
O kadar hızlı yazabiliyoruz ama.
Değiştir.
Ece gel.
Evet. Sen kim değilsin?
Ha değişti ya.
Hadi.
Hocam bunlar istirahat bir şey.
Hadi değiştir eşi.
Beş oldu hocam.
Sen kim değilsin? Değiştir eşi.
Benim kağıdım bitti.
Al o kağıdı.
Ben bir şey yazamadım zaten ya.
Sen kim değilsin? Değiştirdin mi?
Başka bir şey.
Sen kim değilsin?
Kağıt bitti, altına yazsana.
Hızlı, çok hızlı. Sen kim değilsin? Çabuk değiş, çabuk değiş, çabuk değiş. Değiş, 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 değiş. Değiş, değiş, değiş.
Benim de kağıdım bitti.
Çabuk değiş.
Masada var.
Hadi, hadi.
Gel gel.
Bir daha değiş.
Gel gel.
Hızlı, hızlı.
Ne yapıyorsun?
Hızlı, sen kim değilsin, sen kim değilsin. Hızlı. Hızlı.
Ece geldi, Ece geldi.
Devam. Yaparsın.
Sen git oraya.
Üçüncü defa bana geliyor.
Sen gel sonra gel. Sen bana gelme.
Tamam, bitti.
Tabii hocam.
Tabii alabilirsin.